Sizler birlikte ne oynuyoruz? Yanında ben varım tabii ki de Yusuf'un. Arkadaşlar bugün sizlerle oynuyoruz. Ee, arkadaşlar
Roblox'ta şey.
Roblox, Roblox, V P I sizin için V P I. Ee, bakın ben yanınızdayım. Şöyle zıplıyorum bakın yanındaki benim. Şöyle.
Evet.
Dur Yusuf. Şimdi bu bunun için siz, sizin için burayı oynayacağız şimdi.
Evet, bu bölümü.
Evet.
Labirent gibi bir şey gibi.
Evet. Şimdi şöyle, şöyle yapsana bir. Ya kafamızı çevir. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi oyunu başlıyoruz. Şurasını biz burasını yapamadık arkadaşlar. Burasını.
Evet. Bir de siz, bir de siz yorumları yazmışsınız bu oyunu oynayın diye, değil mi?
Ay. Evet ya, ben gittim. Ben gittim oynarken bir birleşme.
<laughs>
Ya öldüm ya.
Öbürü şu. Azra öldü. İnşallah ben ölmem. Heh, geldi bana. <laughs>
Geçtim mi orayı?
Yeah!
Benim bir tane planım var. Ya Yusuf ya bir elini çek, mal mısın ya?
<laughs>
Mal ya. Hiç komik değil.
Ben seni bekliyorum Azra.
Atlayamıyorum.
Arkadaşlar ben geçtim, Azra geçemedi ha. Değil mi?
Ha Yusuf bir sus ya, mal mısın?
Tamam. Dikkati bozuluyor.
Nanişki. Ah orada da.
Ben yaparım.
Yapsana ya. Mal.
Arkadaşlar Azra gelin.
Malali.
Manalif. Azra bak saçımı yolma. Bak dikkati bozuluyor.
Bana.
Bak, bak dikkati bozuldu.
Do you feel?
Ay burada atlayamaz. Direkten aşağı. Ay.
Kanka şunu gel. Kanka kanka. Kanka.
Ay.
Kanka şarjım çekmedi.
Ay. Ay.
Kanka şuraya bir geçebilsen olabilir. Ya kanka. Ya kanka geç.
Geldim arkada. <laughs> Bitirdim.
Ee, şimdi ne tarafta? Ha, taraftan.
Bu taraftaki.
Burası kolaymış ha. Sadece bir, iki, üç, dört tane. Ay, üç tane var.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz.
bir, iki, üç.
Hakkınızı helal edin. Lan, lan benim bu tablet dondu.
Tablet dondu. Evet. Tamam.
Şöyle haldıra haldıra. Şöyle aa!
Kaldır şaldır mıldır.
Haldıra haldıra. Haldıra haldıra. <laughs>
Birisi benim de Allah sende.
Hazır şimdi biz burada ne yapacağız?
Biz ünlüyüz arkadaşlar.
Evet.
Beyni